Efendim, saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün 22 Kasım Cuma, 2004 yılındayız, 24 yılındayız. Bugün programa başlamadan önce Cuma namazında değerli din görevlimizin bahsettiği bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında çok önemli bir konu. Sayın din görevlisi Cuma namazında aynen şu tespitleri yapmış ve cemaate aktardı. Dedi ki cemaat, kalmadınız. Yani artık camilerde cemaat yok. Eskiden cuma günleri, cumartesi günleri, sabah namazlarında, ikindi namazlarında bu caminin, Kaptanpaşa Camii'nin merkezde olması münasebetiyle insanlar akın akın gelirlerdi. Şimdi ne yazık ki birkaç saf ancak cemaat bulabiliyoruz. Üzücü bir durum. Gerçekten üzücü bir durum. Peki biz bunu neye bağlamalıyız? Herkesin farklı düşüncesi olabilir. Ben de kendi düşüncemi buradan aktarmak istiyorum. Güzel dinimiz siyasete alet edildiği sürece biz daha bugünleri çok ararız. Açık ve net. Güzel dinimiz siyasete alet edildiği sürece biz bugünleri çok ararız. O bir iki sıra safı cemaati bile çok ararız. Ayrı bir konu, derin bir konu. Onu da bir ara konuşmak lazım. Efendim, bugünkü konumuz AK Parti İskenderun Teşkilatı. Şimdi görünüyor ama konuşulmuyor. İnsanlar sus pus olmuşlar, fikirlerini beyan edemiyorlar. Acaba bir yerden birisinin hışmına uğrar mıyım diye. Korkmayın arkadaşlar ya, korkunun ecele faydası yok. Allah'a bir can borcumuz var, hepimizin gideceği yer belli. Onun için korkmayın. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi açık ve net ifade edin. İskenderun AK Parti'de neler oluyor? Seçim oldu. Seçimden sonra AK Parti'nin adayı Sayın Mehmet Dönmez belediye başkanlığını kazandı. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde de Sayın Mehmet Öntürk kazandı. Yani iktidar partinin iki belediyesi eşgüdümlü, hem Büyükşehir hem İskenderun AK Parti Belediyesi'nin bünyesine katılmış oldu. Ve Türkiye genelinde de aslında AK Parti'yi güldüren tek nokta Hatay'dı.
Burada zafer kazandılar. Birçok yerde kaybettiler. Gel gelelim. Birileri bir şekilde bilerek veya bilmeyerek. Hani o bilmeyerek özellikle böyle parantez içerisinde söylüyorum. Yani yıpratmaya mı çalışıyor? Birisine karşı husumeti. Şimdi isimleri vereceğim, birisine karşı falan diyorum da burada iki ana faktör var. Birincisi mevcut belediye başkanımız Sayın Mehmet Dönmez. İkinci Sayın Mehmet Fatih Tosyalı. Sayın Mehmet Fatih Tosyalı seçimden sonra ayağını çekmedi siyaset sahnesinden, sokaklardan, sürekli insanlarla muhabbete devam etti. Sürekli hal hatır sormaya gitti. Çok hoştu. Hepimiz öyle baktık. Dedik ki Sayın Mehmet Fatih Tosyalı evet görevi bıraktı ama ne kadar güzel bak, insanlarla ilişkisini koparmamış. Hala devam ediyor. Yalnız bir önceki programda yine bir konuyu işlemiştim hatırlayacaksanız. Kutuplaştırma oluyor. Dikkat edin demişti. Şimdi bu devam ediyor. Nasıl devam ediyor onu da anlatacağım. O kutuplaştırma olayını da tekrarlamak istiyorum. Şimdi Sayın Mehmet Fatih Tosyalı bir fotoğraf paylaşmış. O fotoğrafın içerisinde şehrin kamu kurumlarını idare eden insanlar var. Ve oradaki açıklamada ortak akıl ile hareket ediyorlar yazısı var. Şimdi o fotoğrafın içerisinde Mehmet Dönmez yok. Mevcut belediye başkanı yok. Şehri emindir. Vatandaşın seçtiği insandır. O insanı orada göstermemek, orada yerel yönetici, belediye başkanının olmadığı bir karede sadece bunlar ortak akılla hareket ediyor demek hem Sayın Mehmet Dönmez'e hakarettir, hem Sayın Mehmet Dönmez'e ve AK Parti'ye oy veren insanlara hakarettir. Bu kadar net. Şimdi olay daha da farklı boyutlara doğru ivme kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Bugün yine sosyal medyadan gördüm. Sayın Mehmet Fatih Tosyalı kendi döneminde yakınlaştığı, ilişki kurduğu partilileri, AK Partilileri bir araya getirmiş. İşte bir iki lokma bir şeyler yemişler, sohbet, muhabbettir falan vesaire vesaire. Bakınız, işin özü şudur. AK Parti İskenderun'da parçalanıyor. AK Parti önümüzdeki seçimlerde, genel ve yerel seçimlerde hiçbir şekilde İskenderun'da kazanamaz. İskenderun Hatay'ın en büyük şehridir. Hatay'ın kalesidir. İskenderun. İskenderun'da kaybedilen seçim diğer yerlere sirayet eder ki zaten bu sıkıntılar Büyükşehir Belediyesi'ne de sirayet etmiş durumdadır. Herkes bunu biliyor. Şu anki konjektüre bir bakalım. Kimdir? Efendime söyleyeyim. Niçin sessiz almadınız arkadaşlar? Hani sessiz almıştınız onu? Peki, teşekkür ederim. Şimdi bakınız.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Öntürk, Sayın Mehmet Dönmez'le birlikte hareket ediyor. Hizmetler anlamında çok güzel bir şey. Güçlerine güç katıyorlar. Burada Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri konusunda hep bir yardımlaşmayı görüyoruz. AK Parti ilçe başkanına bakalım. Sayın Bülent Özer. Yani Sayın Bülent Özer çok net tablo çiziyor. Hiçbir zaman mevcut belediye başkanının yanında değil. Sürekli Sayın Mehmet Fatih Tosyalı'nın çalışmalarında, etkinliklerinde, ziyaretlerinde boy gösteriyor. Ki şöyle bir intiba da var kamuoyunda, onu da söylemek isterim. İşte önümüzdeki yerel seçimlerde Bülent Özer'in belediye başkan adayı gösterileceği şeklinde. Sanıyorum bu empoze ediliyor Sayın Bülent Özer'e. O da takılıyor belirli kişilerle. Dönelim Sayın Milletvekilimize Abdülkadir Özel'e, adamı küstürdüler. Adam gitti. Ankara'da kolay kolay da gelmiyor. Çok acil böyle bir şey olursa geliyor, burada sıkıntı veya bir sorun varsa birkaç görüşme yapıyor. Bakanlar buradaysa geliyor vesaire vesaire vesaire. Ondan sonra Sayın Abdülkadir Özel'in de ayağının İskenderun'dan kesildiğini çok net söyleyebilirim. İkinci bölge milletvekillerinden bahsetmişken Sayın Kemal Karahan biliyorsunuz daha önce Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü de yaptı. Hasbel kader siyasete girdi. Milletvekili seçildi. Şimdi onu tasvir ederken ne diyebiliriz? Tavşan kuyruğu ne kokar ne bulaşır. Yani böyle bir şeydedir. Yani varlığıyla yokluğu bir, ruhlar aleminde biletsiz yolculuk yapıyor. Hani memlekette milletvekili midir, değil midir belli değil. Esamesi okunmuyor. Velhasıl velhasıl. Şimdi değerli dostlar, işin özü şudur. Eğer İskenderun'da bu kırgınlıklar, dargınlıklar, kutuplaşmalar, partililerin birbirlerine olan husumeti, mevcut İskenderun Belediye Başkanı'na karşı oluşturulan senaryolar, şu adam benim, şu adam senin, bu ondan, bu bundan ayrımcılığı AK Parti'yi bitiriyor. Net söylüyorum. İskenderun'da AK Parti çatırdamaya başladı. Çok yakın bir gelecekte bölünecektir. Önümüzdeki seçimlerde bu partiden hiç kimse böyle gidecek olursa hayır beklemez. Birileri bu partiyi dağıtıyor. Bilerek veya bilmeyerek. Parçalıyor. Ya kardeşim, Benim birisiyle husumetim mi var? Ahmet'le husumetim var. Ya Ahmet kardeş, ne derdin senin benimle? Gel baba buyur. Yani ne derdin ne? Beni işte belediye başkanı seçtiler. Seni seçmediler diye yani niye bu kadar sıkıntı yaratıyorsun? Ayıptır be kardeşim ya. Siyaset ekip işidir ya. İnsanları rahatsız etmeye başladı arkadaşlar. Ya bir toparlanın, kendinize gelin. Depremde yıkılmış bir kentte yaşıyoruz. Biz siyasilerden hizmet bekliyoruz. Siyasiler herkesi kutuplaştırıyor. Bölüyor, parçalıyor, yönetmeye çalışıyor. Öyle bir dünya yok. Bu parti sizin babanızın malı değil. AK Parti Genel Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu konudan haberdar mıdır bilmiyorum ama haberinin olmasında çok büyük fayda var. Aksi takdirde dediğim gibi Hatay önümüzdeki seçimlerde kesinlikle ve kesinlikle AK Parti ile ilişkisini keser. Ya eleştirin. Mevcut belediye başkanı yanlış bir şey yapıyorsa eleştirin. Yok, sessiz savaş. Yapmayın beyler. Şehre de zarar veriyorsunuz. Kendinize de zarar veriyorsunuz. Partiye de zarar veriyorsunuz. Lütfen. Şapkanızı önünüze koyun ve düşünün. Ha, niyetiniz farklı olabilir. Onun için bir şey diyemem. Ne benim söylediklerim, ne mensubu olduğunuz partinin fertlerinin size telkinleri hiçbir şey ifade etmez. Ama lütfen bırakın. Eğer İskenderun'u düşünüyorsanız kısır çekişmelerden uzak durun. Tamam kardeşim, birbirinizi sevmeyin ama hizmet noktasında, hizmetlerin İskenderun'a, Hatay'a akması noktasında birlikte hareket edin. Güç birliği yapın. Ama o da işinize gelmiyor. Niye? Çünkü belediye başkanı X kişi, onun hanesine puan yazılır diye. İşte bu kısır çekişmeler dediğim gibi şehre zarar veriyor. Bu böyle gitmez. AK Parti'ye saygısı, sevgisi, bağlılığı olan herkesin bu konuyu bir an önce genel merkeze bildirmesi gerekiyor. Ben şimdi hashtagler atacağım zaten. Ayrı mesele ama içeriden, partinin içerisinden bir kişinin de, birkaç kişinin de bu konunun üzerine yoğunlaşması gerekiyor. Akıllar başa gelmeli. Akıllar başa gelmeyecek olursa İskenderun çok büyük sıkıntılara gebe olur. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.